Selamlar herkese arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar öncelikle Galatasaray'ı ve Galatasaray taraftarını tebrik ediyorum. Gerçekten hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Ve arkadaşlar bir etkinlik yapmıştık. Etkinliğimizde doğru tahminde bulunan üç arkadaşımız var. Not aldım isimlerini. Birincisi Filozof, ikincisi Aslan Ali, üçüncüsü de The Godfather. Bu arkadaşlarımız beni Instagram'dan bulsun arkadaşlar. Gerisi bende, halledeceğiz gerisini. Ve soruya dönecek olursak arkadaşlar bakın gerçekten genelde bu soruyu özellikle seçtim. Öğrencilerin bana sorduğu sorulardan, yani genelde çoğunluk olarak boş bırakılan sorulardan. Burada bu soruları çözmek için biraz yorum katmamız gerekiyor soruya. Haydi bakalım nasıl yaklaşacağız bir görelim. Soruyu okuyalım. F, R'den R'ye olmak üzere f fonksiyonu her x için eksi üç ile eksi bir aralığındaymış. Buna göre bu öncüllerden hangileri daima doğrudur diyor. Bakın daima sorularında doğru olmadığını gösteren bir örnek gösterince ne oluyordu? O şıkkı ben direkt olarak elemiş oluyordum. Ve ben bu soruyu arkadaşlar bu tarz sorularda hatta grafik çizme taraftarıyım. Neden? Daha net görürüz çünkü bazı şeyleri. Şimdi şurada arkadaşlar bakın. Burası orijin noktamız, noktamız olsun. Burası eksi bir olsun. Burası da eksi üç olsun. Şunları bir belirteyim. Bakın şu doğrularımı çizdim. Eksi bir ve eksi üç doğrularını. F fonksiyonu arkadaşlar görüntüsü ne olmak zorunda? Hep şu aralıkta olmak zorunda. Doğru mu? Yani f, şu grafik, şu aralıkta çizen bir grafik benim f'in grafiği olabilir. Evet. Şimdi birinci okuyalım. Limit x beşe giderken e, yazdım x gördüğüm yere beş. beş artı f beş. Arkadaşlar beş noktasında limit var mıdır? Bakıyorum. Şimdi bakın burası beş noktası olsun. Şimdi ben beş noktasındaki grafiğimi şöyle çizseydim eğer. Bakın başka bir renkle çizeyim. Şuraya kadar geldi grafik arkadaşlar. beş noktasında şöyle bir yuvarlak yaptım. Şuradan devam etti diyelim ki. Şimdi arkadaşlar bakın. Fonksiyon hala da her x elemanı için bu aralıkta oldu mu? Oldu. Şurasının içi boş arkadaşlar. Fakat beşteki sol limit sağ limite eşit değil, gördünüz mü? Yani hem sürekli değil hem de sağ sol limitleri eşit olmadığı için limiti de yok. Yani kesinlikle limiti vardır diyemeyiz. Bakın aksinde bir örnek gösterdim. Aynısı arkadaşlar ikinci şık için geçerli değil midir? Mesela eksi bir noktasında ben fonksiyonu eksi bire kadar şöyle getirsem. Bakın şuradan şöyle getirdim. Eksi birde bir anda aşağı indirsem ve şöyle devam ettirsem. Gene ne olur arkadaşlar? Sol limit sağ limite eşit olmaz fakat e, verilen şu şartı sağlıyor yani gördüğünüz üzere. Evet, yani o zaman ikinci şıkkında daima doğru olmaz. Bakın daima dediği için doğru olmaz. Çünkü doğru olsa da olabilir. Çünkü böyle de devam edebilirdi hiçbir şekilde bozmadan. Doğru da olabilirdi fakat daima doğru olmazdı. üçe geldim. Limit ikiye giderken mutlak değer fx artı fx vardır demiş. Daima var mıdır arkadaşlar? Bakın f fonksiyonunun görüntüsü daima negatif değil mi? Aynen, o zaman f fonksiyonu için ben eksi diyebilirim. F fonksiyonu daima negatifse dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar mutlak değerin içi eksi ise?
Ters işaretlisi olarak çıkar değil mi? Eksi fx diye çıkardı. Yanında bir de ne var? Artı fx var. Eksi fx artı fx ile birbirini götürünce ne oluyor arkadaşlar? Bakın sıfıra giriyor. Yani ne olursa olsun arkadaşlar şu fonksiyonun x eşittir ikideki limiti her zaman ne olacak? Kesinlikle sıfır olacak. Yani var olacak. Cevabımız buradan ne geldi? Yalnız üç geldi. Yani güzel bir soruydu. Bu şekilde yorum kattık arkadaşlar. Farklı çözümler de olabilir. Farklı çözümlere saygımız sonsuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Tekrardan Galatasaray taraftarını tebrik ediyorum ve yarın Beşiktaş'ımıza başarılar diliyorum. İyi akşamlar.